üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte Şeriye ve Evkaf Vekaletinin kaldırılmasının ilkelerinden hangileriyle ilgili olduğu savunulabilir? Ee, Şeriye ve Evkaf Vekaleti yani bakanlığı yönetimde dinle ilgili bir bakanlığın kaldırılması laiklikle ilgili olduğunu gösterir. Bir yenilik yapılması, değişiklik yapılması inkılapçılıkla ilgili olduğunu da gösterir. Ama devletçilikle ilgisi, ilgisi olduğunu göstermez. Çünkü devletçilik kısaca e, devletin ekonomiye müdahalesidir. Yani doğru cevap D seçeneğidir. Bu haritaya bakılarak aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yapılamaz? Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp ile kara bağlantısı yoktur. E, Mısır İngiliz işgalinde olduğu için herhangi bir kara bağlantımız yok. İtalya donanmasını etkin şekilde kullanmıştır. Ok işaretlerine bakıldığı zaman donanmanın aktif bir şekilde kullanıldığını görüyoruz. Rodos ve on iki ada da İtalya'nın hedef bölgeleri arasındadır. Evet, bunu da haritadan söyleyebiliriz. İtalya'nın Trablusgarp'ı işgal etmesinde coğrafi yakınlık kolaylaştırıcı etkili olmuştur. Evet, hemen İtalya'nın karşısında. Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp'a gönüllü subaylar göndererek halkı işgale karşı örgütlediği doğrudur. Ama bunu haritaya bakarak söyleyemeyiz. O yüzden doğru cevap E seçeneğidir. Bu bilgiler Karahanlılar ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olamaz? Ee, Abbas halifesi tarafından İslam hükümdarı olarak tanınmaları Abbasilerle diplomatik ilişki kurduklarının göstergesidir. Kardeşiyle beraber mücadele etmeleri yönetimde soy dayanışması olduğunun bir kanıtıdır. Hanedanın diğer üyelerinin de yönetimde hak iddia etmesi bazı eski Türk geleneklerinin sürdürüldüğünün göstergesidir. bin kırk iki yani on birinci yüzyılda Doğu Batı olarak ikiye ayrılmaları on birinci yüzyılın ortalarında güç kaybına uğradıklarının göstergesidir. Ama merkeziyetçi yönetimin önemsendiği söylenemez. Çünkü ülke hanedan üyelerinin malıdır anlayışı vardır. Bu da anlaşmazlıkları, isyanları ve çatışmaları beraberinde getirmiştir. Doğru cevap A seçeneğidir. Buna göre kavimler göçünün aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olduğu savunulamaz?
Kavimlerin birbirlerini ittirerek Roma topraklarına, Avrupa'ya girmeleri Roma İmparatorluğu'nun güç kaybetmesine neden olmuştur. Avrupa'nın etnik yapısını değiştirmiş, Avrupa'da sosyoekonomik sorunlar yaşanmasına sebep olmuştur. Ve başlangıcını Hunlar oluşturduğu için Türk kültürünün yeni bir yayılma alanı bulmasına da zemin hazırlamıştır. Ama Avrupalıların demiri işlemeyi öğrenmesiyle ilgili bir sonuca ulaşamayız. Yani doğru cevap B seçeneğidir. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Padişah üçüncü Mehmet'in savaş meydanından çekilmesinin kesin bir yenilgiye ve askerin dağılmasına yol açacağı ifadesi, padişahın varlığının Osmanlı ordusunu cesaretlendirdiğini gösterir. Yine padişahı savaş meydanında kalmaya ikna etmesi, Hoca Saadettin Efendi'nin padişah üzerinde saygınlığının olduğunu da gösterir. Ama Osmanlı Devleti'nin Avrupa içlerinde önemli kaleler kazandığını göstermez. Çünkü yukarıdaki açıklamada sadece Haçova Meydan Savaşı'nın gerçekleştiğinden bahsediyor. Ee, yeni kaleler kazanıldığından bahsedilmiyor. Doğru cevap C seçeneğidir.
Aşağıdaki haritada Türkiye'de Senozoin Kuaterner döneminde buzullaşmaya uğrayan dağlar gösterilmiştir. Harita incelendiğinde yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Dağların tamamının yükseltisi üç bin metreden fazladır. Hayır, bu bilgi doğru bir bilgi değildir. Yanlış bir bilgidir. Trakya'da buzullaşmaya uğrayan dağ yoktur. Evet, Trakya'ya baktığımız zaman yok arkadaşlar. Doğru bir bilgi. Dağların bazılarında buzulların oluşturduğu şekillere rastlanır. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Çünkü bir yerde buzul şekli varsa, buzullar varsa buzul şekilleri de olacaktır. Dağların tamamında günümüzde de buzulların etkisi devam etmektedir. Hayır, bu bilgi yanlıştır. Çünkü buzul şekillerinin görüldüğü dağlar ile aktif buzul sahaları diye belirtilmiş. Dolayısıyla bu doğru bir bilgi değildir. Dolayısıyla Trakya'da buzullaşmanın görülmediği ve dağların bazılarında buzulların oluşturduğu şekillere rastlanır ifadesini doğru kabul ediyoruz. Çünkü zaten buzul şekillerinin görüldüğü dağlar olarak ifade edilmiş. Bu durumda iki ve üçe ulaşılabilir. Seçeneğimiz C'dir. Coğrafi koşulları gereği dünya genelinde görülen afetlerin bir kısmı Türkiye'de görülmez. Buna göre afetlerinden hangilerinin Türkiye'de görüldüğü söylenemez. Ülkemizde tayfunlara rastlanmaz. Tayfunlar özellikle on yirmi derece enlemleri arasında tropikal bölgelerde görülür. Ülkemiz tayfun bölgesinde yer almaz. Tsunami de arkadaşlar özellikle okyanus kenarındaki ülkelerde görülür. Ee, dolayısıyla tsunami de ülkemizde görülmez. Okyanus kenarında olması gerekir. Heyelan ülkemizde sıkça görülür. Eğim ve engebeye bağlı olarak sel ve taşkınlar da görülür.
Dolayısıyla bir iki ülkemizde görüldüğü söylenemeyen afetlerdendir. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda iki farklı alana ait topografya haritası gösterilmiştir. Bu alanlar ve haritalarda aşağıdakilerden hangisinin ortak bir özellik gösterdiği söylenebilir. Haritalara birlikte baktığımız zaman ortalama yükseltileri, ortalama yükseltileri aynı değildir. Birinci haritada bin beş yüz iki binleri görmekteyiz. Oldukça yüksek bir alandan bahsedilirken ikinci haritada yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüzleri görmekteyiz. Dolayısıyla daha yükseltisi azdır. Dolayısıyla bu ortak özellik değildir. Akarsuların mevsimlik olması, bu da ortak özellik değildir. Birinci haritada kesik kesik çizgilerle verilen akarsular mevsimlik özellikteyken ikinci haritada düz çizgilerle verilen bir akarsu görmekteyiz. Bu sürekli bir akarsu olduğunu, daimi bir akarsu olduğunu gösterir. Kapalı çukur ve şelale oluşumları, hayır, bu durumda ortak değildir arkadaşlar. Böyle bir şey söz konusu değildir. En yüksek nokta ile en alçak nokta arasındaki yükselti farkı, bu da ortak değildir. Ortak olan B seçeneğinde verilmiş eş yükselti eğrileri arasında yükselti farkının ekidistans değeri. Değerine baktığımız zaman evet aynı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir ikinci haritamıza baktığımız zaman yüz iki yüz'e gittiğini, yani aradaki farkın yüz olduğunu görmekteyiz. Birinci haritaya baktığımız zaman bin beş yüzden itibaren bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, iki bin olduğunu görmekteyiz. Yani buradaki ekidistans aralığı da yüzdür. Yani her iki haritada farklı yükseltiler gösterilmesine rağmen ekidistans dediğimiz eş yükselti eğrileri arasındaki yükselti farkı eşittir. Cevabımız B seçeneğidir. Birbirinden uzak bölge ve ülkeler arasındaki yolculuklar hava yolu aracılığıyla diğer ulaşım sistemlerine göre çok daha kısa sürede yapılabilmektedir. Bu nedenle hava yolu ulaşımı dünya genelinde yaygınlaşmaya ve tercih edilmeye başlanmıştır. Bu durum alanlarının hangilerinde bölgesel ve küresel etkileşiminin artmasına daha fazla katkı sağlamıştır? Hava yoluyla yapılan yolculuklarda tabii ki eğitim alanı ve turizm alanına katkı daha çok olacaktır. Çünkü bu alanlarda etkileşim daha fazla olacaktır. Tarım ya da madencilik diyemeyiz. iki ve dörde daha fazla katkıda bulunmuştur. Seçeneğimiz D'dir. Dağlık ve engebeli alanlar, çöller, bataklıklar, buzullarla kaplı alanlar, çok sık ve gür ormanlar yeryüzünde yerleşmeyi sınırlandıran başlıca etkenlerdir. Coğrafi koşullar göz önüne alındığında haritada numaralandırılan alanların hangisinde bu tür etkenlere bağlı olarak yerleşmelerin sınırlı olduğu söylenemez.
Bir numaralı alan Kanada'nın kutuplara yakın alanlarına baktığımız zaman düşük sıcaklıklar, buzullara yakın alanlar, tundra alanı olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla nüfusu sınırlandıran bir durum söz konusudur arkadaşlar. Buzullarla kaplı alanlar vardır. İki numaralı alan ekvatoral iklim bölgesi. Hem iklimsel olarak hem de çok sık ve gür ormanlar, yağmur ormanlarından dolayı nüfus seyrektir. Dört numaralı alan Himalayalar, yüksek dağlık alanlardan dolayı, dağlık ve engebeli alanlardan dolayı nüfus seyrektir, sınırlandırılmıştır. beş numaralı alan Avustralya'da çöl bölgesidir, nüfusu sınırlandırmıştır. üç numaralı alana gelince Batı Avrupa nüfusun yoğun olduğu bir alandır. Yukarıda sayılan sınırlandıran özellikler burası için söz konusu değildir. Dolayısıyla cevabımız üç, C seçeneğidir.
Buna göre Kant aşağıdaki eylemlerden hangisini ahlaki bulur? Kant ahlaki eylemlerin evrensel ahlak ilkelere dayandığına inanır ve ahlaki eylemlerin sonuçlarına değil, eylemlerin kendisinin önemli olduğunu savunur. Kant, bireylerin ahlaki eylemleri kişinin ahlak yasalarına uygun bir şekilde takip ederek bir beklenti içine girmeden, demek ki karşılıksız. Evet. Fayda, haz veren eylemler, işe yarayan eylemler, sezgiye dayanan eylemler, işte karşılıksız yapılan eylemler Kant'a göre ahlakidir. Doğru cevap E şıkkıdır. Bu parçaya dayanarak felsefeyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Felsefe insanın varoluşu, bilgi, gerçeklik, ahlak, değerler, bilim, dil, mantık ve daha birçok temel konuyu sorgulayan ve anlamaya çalışan bir disiplindir. Felsefenin kökenleri ve ortaya çıkışı insanın doğasına bulunan merak, düşünme, sorgulama eğilimlerine dayanır. Felsefenin kökenleri tarih öncesi dönemlere kadar uzayabilir. Ancak Batı felsefesinin gelişimi ve ortaya çıkışı genellikle Antik Yunan dönemine dayanır. Antik Yunan döneminde felsefe, mitoloji açıklamalarda ve dinsel inançlardan bağımsız olarak bilgiye ve gerçekliğe yönelik rasyonel açıklamalardır. Yani akla dayalı açıklamalardır. Evet. Gerçeği görme ihtiyacından kaynaklandığı söylenebilir. Eleştirel sorgulamaya dayanır. Kesin bilgi verdiği söylenemez. Doğru cevap C şıkkıdır. Verilen açıklamalar sırasıyla aşağıdaki felsefi yaklaşımlardan hangileri savunur? Ruh tek gerçeklik olarak madde indirgenerek açıklanabilir. O halde materyalizm. İnsan farklı niteliklere sahip iki tözden meydana gelmiş. Töz dualizmle ilgilidir. İkili demek dualizm. Bedeni harekete geçiren ruh tinsel yaşam ilkesidir. O da idealizmle ilgilidir. Doğru cevap E şıkkıdır.
Bu parça aşağıdaki yargılardan hangisine dayanak yapılabilir? Sanatçılar eserlerini bir mesajı iletmek, bir duyguyu ifade etmek veya bir deneyimi aktarmak için kullanabilirler. Ancak yaratıcının amacı ve ifade biçimi alıcılar arasında farklı şekilde yorumlanabilir. İletilmek istenen mesaj veya duygu herkes tarafından aynı şekilde anlaşılmayabilir. Yani burada sanatın öznellik içerdiği üzerinde durulmuş. Yani birisine göre güzel olan bir başkasına göre çirkin olabilir. Estetik yargılar evrenseldir. Zaten evrensel olduğu söylenemez. Bir kişinin güzel bulduğu bir sanat eserini bir başkası güzel bulmayabilir. Evet, özneldir. Doğru cevap B şıkkıdır. Platon'un bilgi görüşünü yansıtan bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılır? Platon Menon adlı diyaloğunda bilginin anımsama olduğunu iddia etmiştir. Dolayısıyla bilginin temel malzemesi duyular değildir. Platon'a göre zaten bunun Tatelus adlı diyaloğunda da savunmuştur. Bunun için Platon'a göre bilgiler doğuştan vardır. Biz onları anımsama yoluyla gün yüzüne çıkarız. Bakalım. Bilgilerin kaynağı yaşantılardır, söylenemez. Duyu organları bilgilerin kaynağıdır, söylenemez. Doğru bilgi mümkün değildir, söylenemez. Bilgiler sonradan öğrenilmez. İşte doğuştan vardır. Doğru cevap D şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu ibadetler arasında söylenemez? Müslümanların e, Kur'an-ı Kerim'de kesin olarak yapılmasını emrettiği ibadetler. Neler bunlar? Farzlardır. E, evet, hangisi farz ibadetlerden değildir? Yani Ramazan ayında oruç tutmak farz. Teravih namazını kılmak sünnet. Zekat vermek farz. Sabah namazını farzını kılmak, hacca gitmek. Doğru cevap B şıkkıdır. Bu parçada değerlerin hangi özelliğine dikkat çekilmektedir? Dini ilkeleri benimseyen bir kişi adalet, akraba yardım etme, misafirde ikramda bulunma, dürüstlük ve yardımseverlik gibi değerlere hayatında yer verir. Yani dini değerleri e, hayatına indirgemesi. Yüce Allah'ın emiri ve yasaklarına öğütleri kişinin düşünce dünyasına, pratik hayatına anlam ve değer katar. Evet, dinin tesir altında kaldığı söylenebilir. Doğru cevap A şıkkıdır. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisi vurgulanmaktadır? Kişinin bu dünyada gerçekleştirdiği her türlü açık veya gizli eylemin ahirette hesaba katılacağını bilmesi onun iyi ve erdemli davranışlarda bulunmasına yardımcı olur. Kötü davranışlardan kaçınılmasını sağlar. Yani burada e, ahiret inancının insan hayatına etkisi vurgulanmakta.
İnsanın fıtri gereği bir anlam arayışı içerisinde olduğu, ölümden sonra bir yaşamına inanma, yani ahirete inanma insanın hayatını etkilediği. Doğru cevap B şıkkıdır. Bu ayet ve hadislere hangileri örnek verilebilir? Kişinin yalnızca kendisine ve seçtiği yakınlarına ait olan, genelde yabancılarla paylaşmayı tercih etmediği kişisel alana özel yaşam denir. Özel yaşamın gizliliği insan hakları açısından son derece önemlidir. Yani tecessüsle ilgili özel hayatın gizliliği. Yüzlerinizi doğuya ve batıya çevirmeniz iyilik değildir. Asıl iyilik Allah'a ve ahiret gününe, meleklerine, kitaplarına inanmaktır. Bu iman ile ilgili. Bir kimse evinin içine bakmak hiç kimse helal değildir. Bu tecessüsle ilgili. Ey iman edenler, Allah'a, peygambere, indirdiği kitaba daha önce indirdiğine iman edin. Bu iman ile ilgili. Ey iman eden, evlerinizden başka evlere izin almadan seslenip selam vermeden girmeyin. Bu tecessüsle ilgili. Yani iki ile dört. C şıkkıdır doğru cevap. Bu yargı aşağıdaki ayetlerden hangisinden çıkarılabilir? İslamiyet, Müslümanlarda israfta, cimrilik arasında dengeli bir yol. Evet, ölçü, denge, vasat yani orta bir değerle ilgili olacak. Allah'ın kendisine lütfundan verdiği nimetlerde cimrilik edenler bunun kendileri için hayırlı olduğunu sanmasınlar. Hayır, o kendileri için şerdir. Bu daha çok cimrilikle ilgili. Ant olsun ki sizi biraz korku, biraz açlık, biraz mallarınızdan eksiltmek suresinde imtihan ederiz. Bu imtihanla ilgili. Mallarını gece gündüz gizli ve açık Allah yoluna harcayanlar. Evet, bu infak ile ilgili. Doğrusu mallarınız ve çocuğunuz sizin için bir imtihandır. Bu da imtihanla ilgili. Eli sıkı olma, büsbütün eli açıkta olma. Sonra kınanır. Hasretini çekenlerden olsun. İşte bu ölçüyle ilgili. Doğru cevap E şıkkıdır. Bu parçada bilginin doğruluk ölçülerinden hangileri üzerinde durulmuştur? Tarih yalan söylemez. Eğer tarih bir olaydan bahsediyorsa o olayın doğruluğundan kuşku duymayız. Birçok kaynak tarafından doğrulanmayan bir olay tarihe geçmez. Evet, burada bir tümel uzlaşı var. Birçok kaynak tarafından doğrulanma. Apaçıklık yarar gözetilmemiş. Doğru cevap E şıkkıdır.
Aşağıdakilerden hangisi varlık felsefesinin ele aldığı sorulardan biri değildir? Ontoloji kelime olarak varlığı var olanın bilimi anlamına gelir. Varlığın genel ilkelerini bulmaya çalışır. Bakalım. Varlık türleri, bilginin kaynağı, bilgi felsefesi, varlığın özü, amaçlılık, gerçekte bir şey var mı? Doğru cevap B şıkkıdır. Çünkü B şıkkı varlık felsefesinin değil, bilgi felsefesinin konusuna girer. Bu açıklamada aşağıdaki kavramlardan hangisi üzerine durulmuştur? Başarılı insanların hayatlarını incelediğimizde hemen hemen hepsinin çok çalışkan olduğunu görmekteyiz. Bu örneklerden yola çıkarak o zaman tüm başarılı insanlar çalışkandır. Yani burada bir tür tek tek olaylardan genel yargıya ulaşma, tüme varım söz konusudur. Tümden gelim, özelden genele doğru analoji, özelden özele doğru akıl yürütmedir. Doğru cevap A şıkkıdır. Sokrates'in bu görüşleriyle aşağıdaki yaklaşımlardan hangisinin temsilcisi kabul edilir? Sokrates'e göre bilgi doğuştan gelmez, deneyimden elde edilmez veya duyular aracıyla kazanılmaz. Ona göre doğruluk ve kesin bilgiye ulaşmanın yolu akıl yürütme kullanarak düşünceleri sorgulamak ve mantığa dayalı sonuçlara varmaktır. Evet, aklı temel alan yaklaşım rasyonalizmdir. Doğru cevap D şıkkıdır. Empirizm, deneyimcilik, entüisyonizm, sezgicilik, kritizm, eleştirellik, pozitivizm, olguculuk demektir. Buna göre felsefecinin aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Her filozof yalnızca kendi toplumunun, kendi ulusunun, kendi halkının insanı değil, bütün insanlar için e, araştırma yapmakla yükümlüdür. Evet, bütün insanlar olduğundan dolayı evrensellikle ilgilidir. Doğru cevap E şıkkıdır. Rasyonalizm, akılcılık, tutarlılık var. Refleksiflik, düşünce üzerine düşünme demek.